Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Dostlar, bugün Şura suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesi. Sen zalimler yaptıkları şeyler tepelerine inerken bu yüzden korkuyla titrediklerini göreceksin. İnanıp yararlı işler yapanlar da cennet, cennet bahçelerindedirler. Onlar için Rableri katında diledikleri her şey vardır. İşte bu büyük bir lütuftur. Yani bir grup var, zalim, zulmeden. Bu zulmedenler gerek nefsine zulmedenler, gerekse insanlara zulmedenler, insanların hak ettiklerini vermeyenler, insanlara karşı zalimane tavır takınanlar. İşte bu yaptıklarının karşılığını alırken tir tir titreyecekler o gün. Yani dünyada küçük dağları ben yarattım diyen, benim sözümün üzerine söz olmaz diyenler, benim kanunumun, benim kuralımın üzerine kanun kural olmaz diyenler, onların hepsinin tir tir titrediğine şahit olacaksın, göreceksin onları. Ama bir de bunun karşılığında inanan, Allah diyen, peygamber diyen, kitap diyen, cennet diyen, cehennem diyen insanlar var. Onlar yararlı işler yapanlar var. Onlar da cennette olacaklar. Hiç kimse zulmedilmeyecekti. Onlar Rableri katında diledikleri her şeyden sonradan istifade edecekler inşallah. Müddessir suresinin kırk ve kırk dördüncü ayet-i kerimesinde amel defteri sağından verilenler cennettedir diyor. Amelleri, amel defteri sağından verilenler cennettedir. Onlar uzaktan suçlulara, cennetlikler cehennemliklere, ya sizi bu ateşe sokan ne? Niye girdiniz? Allah Allah, canım güzelim şurada cennet varken sizin cehenneme ne işiniz var? Niye girdiniz oraya? Soracaklar diyor uzaktan. Onlar diyeceklermiş ki günahkarlar, o cehennemlik olanlar, biz namaz kılanlardan değildik.
Konumuz cennete götüren ameller. Cehenneme götüren amel neymiş? Cehenneme götüren amel namaz kılmamakmış. Başka sadece o değil. Bir de diyor biz yoksulu doyurmazdık. Rabbi Zülcelal hem yoksulu doyurmayanlar hem yoksulun doyurulmasına engel olanlar. İkisi de büyük bir vebal altında. Rabbim sana o kadar nimet vermiş, sen o nimetleri fakirin fukaranın hizmetine sunman gerekirken niye cimrilik ettin? Niye paylaşmadın? Niye dağıtmadın? Dahası Kur'an'ın buyruklarını, emirlerini bırakır, dalardık. Bu şu demek. Kur'an'ın emirlerini bırakır, dalardık şu demek. Kur'an'ın insanın hayatının her tarafını organize eden büyük bir şeydir. Ee, insanın hayat plan programıdır. Anayasadır. Sen İslam'ın anayasasını bırakır, sen İslam'ın insan için öngörmüş olduğu hayat programını bırakır da insan elinden çıkan kanun kurallar ve dahası hiçbir şekilde onu saymayıp yok öyle bir şey. Kuralsa biz koyarız. En iyi biz biliriz. Bizim koymuş olduğumuz kuralların ötesinde hiç kimsenin kuralı olmaz diyerek Allah'ın diyor kanunlarını, kurallarını biz hep yok sayardık ve bataklığa dalardık. Ceza gününü, yani bugünü, şu yaşadığımız günü amellerin mükafatının ya da amellerin cezasının verileceği bugünü de biz yalan sayardık. Nihayet böyle yaşarken ölüm bize geliverdi. Yani belki hesapları, kitapları vardı. Yaşlandıkları zaman camiye gireceklerdi, camiden çıkmayacaklardı, alnını secdeden kaldırmayacaktı filandı filandı. Ama diyor ölüm aniden geliverdi bize. Hiçbir şeye fırsat vermedi, bırakmadı. Ani ölüm. Gerçekten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimize sığındığı bir ölüm modeli. Ya Rabbi ani ölümden sana sığınırım. Çünkü tevbe etme şansın yok, helalleşme şansın yok. Her şey bir anda, bir anda yok oluveriyor. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Misafir gelmeden evini temiz tut. Evini temiz tut, misafir gelebilir. Kalbini temiz tut, her an Azrail gelebilir. Evini temiz tutan kadın misafirden korkmaz. Kalbini temiz tutan, sürekli salih amel işleyen bir kimse de Azrail'in gelmesinden korkmaz. Gelsin, o hemen kapısını, penceresini açar, Azrail'e buyur diyebilir.
Bu ayet-i kerime, yani okumuş olduğumuz sen zalimleri yaptıkları şeyler tepelerine inerken korkuyla titrediklerini göreceksin ayetinden önceki ayet-i kerimede Allah-u Zülcelal'in hükümleri, kanunları canlı bir şekilde dururken birileri insanlara biz Allah'ın kanunu daha iyi kanunlarla idare ederiz, bu konuda biz yetkiliyiz derse, eğer azaplar kıyamete kadar ertelenmemiş olsaydı, bakın bir kimse bugün dünyada ne yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın, o yaptığından dolayı aniden şimşek çakıp da olduğu yere çöküvermiyor değil mi? Niye olur? Rabbi Zülcelal biz diyor tehir ederiz. Ne zamana kadar? Ona verilen süre kadar. seksen yıl mı yaşayacak? Evet, yirmi yaşında en âlâ küfürler yaptı Allah'a ama Rabbi Zülcelal yok diyor. Biz ona mühlet verdik. seksen yıl yaşayacak. Eğer diyor ona mühlet vermemiş olsaydık onların aralarında hüküm hemen verilirdi. Şüphesiz zalimler için pek acıklı bir azap vardır. Evet, mühlet verildi, süre verildi ama süre verilmesi onlara verilecek olan azabın hafifletileceği ya da verilmeyeceği anlamına gelmiyor. Dünyada insanlar unutkandır. Bugün ceza vereceğim bir kimseye on yıl geçer, zaman aşımına uğradı efendim, dosya kaldırıldı efendim filan denir. Ama Rabbi Zülcelal'in kanunlarında yüz yıl, bin yıl, on milyon yıl geçmiş olsa yine amellerin karşılığı kendilerine ödenecek. Hiçbir şekilde ondan kurtuluş olmayacak. Hadis-i şerifimiz Übade bin Samit radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz bana kendinizden altı şeyi garanti edin. Altı şey konusunda bana söz verin. Sayılacak maddeler. Bu altı şey konusunda söz verin. E ben de size cennete söz vereyim. Bunları yapanlar mutlaka cennete gider demek. Garantisi, kefili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her konuştuğu vahiydir. İn huve illa vahyu yuha. Yani Peygamberimiz şu amcamın oğlu, şu teyzemin oğlu, öbürü dayımın oğlu, öbürü filanın oğlu, öbürü beni kollamıştı, korumuştu. Onlar hadi cennete, onlara söz ver, öyle değil. Hiçbir şekilde böyle bir sözü yok. Devamı yok. Evlatlığı, evlatlığı Zeyd bile arkasında terkisindeyken dile benden ne dilersen diyordu. O da cennet. Cennet, cennet. Peygamberimiz namaz kılarak bana yardımcı ol diyor. Yani tamam evlat, sen bendensin. Tabii ki cennete sensiz gidecek değilim. Yarın da seni koltuğumun altına alır götürürüm demiyor.
Namaz kılarak bana yardımcı ol. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem altı şey konusunda garanti verin, ben de size cennete kefil olayım diyor. Çünkü bunu bana söyleyen Rabbi Zülcelal, söylettiren Rabbi Zülcelal. Bir, konuştuğunuzda doğru konuşun. Müslümanın en önemli vasıflarından. Münafığın en önemli vasıflarından. Müslüman doğru konuşur, münafık yalan konuşur. Doğru konuşan bir kimse nifaktan, münafıklıktan uzak olursa cennete gitmez mi? Cenneti kazanmaz mı? Ama bütün hepsi e, farz olan ibadetleri yerine getirdikten sonra. Söz verdiğiniz zaman sözünüzü yerine getirin. Müslüman söz verir, akitleşir ve akdini yerine getirir. Müslüman güvenilir insandır. Ağzından çıkan söze insanlar itibar ederler. Bakın Osmanlı Devleti Fransız ihtilaline kadar anlaşma imzalamamış. Sebep güçlü ya. Ben ağzından çıkar o kanundur. O kanundur. Böyle imzayla filan ben onu desteklemem. Benim ağzımdan çıkan kelimeler sözümdür, imzamdır demiş. Hiçbir anlaşmaya imza atmamış. O imza atma, atmaması hocam ama sünnete aykırı ya. Hani yazın ayeti de var. Şimdi devletlerin idaresinde gücün gösterme modelleri var. Sen gücünü karşıdaki insana bu şekilde gösteriyorsun. Bir zaruret var ve onlar da senin gücünü bildiklerinden dolayı senin imza atıp atmamana hiç bakmıyorlar bile. Osmanlı söz verdiyse yapar. Müslüman söz verdiyse mutlaka sözünde durur, sözünü tutar. Üç, size bir şey emanet edildiğinde onu sahibine verin. Bu da yine münafıklarla alakalı ve samimi bir Müslümanla alakalı özellik. Münafık kendisine bir şey emanet edildi mi artık unut onu. Hani diyorlar ya, elini verdin mi kolunu kaptırırsın, sakın ha. Sakın ona bir kuruş veririm deme. Verdin mi gider. Bu münafığın özelliği. Müminin özelliği, sen ona diyor dünyayı teslim etsen, dünyayı teslim etsen bir kuruşuna tenezzül etmez. Emanete mümin riayet eder. Evet, sana verilen emanetler var. Din, iman, çoluk, çocuk, vatan, memleket, bütün bunlar hepsi bize emanettir. Ve biz bu emanetleri en güzel şekilde muhafaza edip de sahibine teslim edebildiğimiz, Rabbi Zülcelal'e teslim edebildiğimiz takdirde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim cennetimize kefil oluyor. Namusunuzu koruyun.
Allah. Namusunuzu koruyun. Kadınlar namusunuzu koruyun. Kimseye halel getirttirmeyin. Erkekler siz de namusunuzu koruyun. Rabbi Zülcelal gözlerini indirsinler ayetini hem kadınlar için hem erkekler için kullanıyor. Sadece kadınlar namusunu kullansın, erkekler istedikleri gibi namussuzluk yapabilir. Ya senin oğlun ya erkektir olur o kadar, bir şey olmaz. Aynı hareketi icra ettiği kızın annesine senin kız böyle böyle yapıyor diyerek çok ağır laflar konuşurlar. Zina, el zinası, diğer türlü zinaların hepsi erkekte de aynıdır, kadında da aynıdır. Hiçbir şey değişmez. Kadını farklı bir sıfata sokarken erkeğe gençtir efendim yapar olur o kadar bir şey olmaz dediğimiz zaman işte orada bizim namussuzluğumuz, orada bizim ahlaksızlığımız ortaya çıkar. Namus kızda da namustur, namus erkekte de namustur. Ondan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namusunuzu koruyun derken erkek ve kadın ayrımı yapmıyor. Kadınlar, erkekleri kendinize baktırmayın. Namusunuzu muhafaza edin. Erkek açmış diye sen de bakma. Sen de namusunu muhafaza et. Benim bir ifadem vardı, hatırlayın. Göz kepenklerini indirin. Göz kepenklerini indirin ve bu şekilde namusunuzu koruyun. Namusunuzu koruyun, hanımınızın tesettürüne riayet ettirin. Kızınızın tesettürüne riayet ettirin. Onların namusları da senin namusundur. Harama bakmaktan sakının. Haramın her türlüsüne. Yani mahremiyet anlamında harama bakmaktan sakın. Başkasının malına bakmaktan da sakın. Gözün orada kalır, hırsızlığa meylettirir. Aman sakın. Elinizi kötü işlerden çekin. Müslüman bütün vücuduyla Müslümandır. Müslüman hayatının her alanında Müslümandır. Hiçbir şekilde Müslümanda yanlış iş sadır olmaz. Bu altı maddeyi eğer diyor siz yapma konusunda bana garanti verirseniz, yani gözlerini muhafaza edeceksin, elini muhafaza edeceksin, harama bakmaktan kendini korudun, ondan sonra emanete riayet ettin, konuştuğu zaman doğru konuştun, yalan söylemedin, o zaman haydi bakalım cennete. İnşallah diğer kulluğunu da yerine getirdikten sonra. Yalan söylemedin, haram yemedinse ahbap telaşı yok diyordu. Hatırladınız mı? Malatyalı bir meczup hikayesi anlatmıştım daha önce. Yeri geldi bir daha anlatayım.
Hocanın bir tanesi, hocamız anlatıyor. Kendi bizatihi yaşam bir hocamız. Cuma günde hutbeye çıkacağım. Meşhur, meczup filan ismi neyse. Geldi diyor, hocam bırak. Bugün cuma hutbesini ben vereceğim. Allah Allah, delidir, meczuptur, cemaat atlaya atlaya geldi. Ne yapsam? Yavrum, ben bu hafta çok çalıştım derse, bir sürü hazırlık yaptım, boşa gitmesin. Bu hafta ben çıkayım da sonra sen çıkarsın. Dedim, ha o zaman tamam dedi, geri döndü, çıktı gitti camiden diyor. Tabii ben öbür haftanın korkusunu çekiyorum, yine gelecek mi diye. Zaman geçti diyor. E meczuptur, unuttu gitti. Bir cenaze defini esnasında mezarın başındayım. Hemen diyor koştu geldi, bak hoca unuttum zannetme, cumayı kıldırtmadın ama şimdi telkini ben vereceğim. Hocamız diyor ki telkin farz değil, vacip değil. Hele bir ne yapacaksa yapsın hele de. Ondan sonra kolay. Herkese durun dedi diyor. Küreklerle toprak atıp üzerine düzeltiyorlar. Durun. Vardı. Ehbab, haram yemedin, yalan söylemedinse telaşe yok dedi diyor. Koydu gitti. Telkine bak. Haram yemedin, yalan söylemedinse telaşe yok. Daha devam var da hazırlığım için almadığımdan dolayı şimdi aklıma anca bu kadar geldi. Hoca diyor, meczup olan ben miydim, o buydu belli değil. Evet, yalan söylemediysen, haram yemediysen mezara girdiğin zaman telaş etmeye gerek yok. Asr-ı saadetten. Müminlerin derdiyle dertlenmenin, sevinçlerini ve acılarını paylaşmanın cennete götürecek amellerden olduğu müjdeleniyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına dönerek, bugün içinizden kim oruç tuttu? Kim oruç tuttu? Orada hazır bulunanlardan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ben bugün oruçluyum ya Resulullah dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bugün içinizden kim bir cenazeyi takip etti? Biliyorsunuz müminin mümin üzerindeki haklarından bir tanesi neydi? Vefat ettiğinde cenazesini takip etmek. Kim cenazesini takip etti? Yine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ben ya Resulullah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peki bugün içinizden kim bir fakirin karnını doyurdu? Kim bir fakirin gönlünde yer etti dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh yine ben cevabını verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, peki bugün içinizden hanginiz bir hastayı ziyaret etti? Ebu Bekir radıyallahu anh yine ben ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu erdemler, bu huylar, bu özellikler kimde bulunursa o mutlaka cennete girer buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh ismi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle anılan Bir büyüğümüz. Hangi vasfı ararsan onda, hangi güzelliği ararsan ara onda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimde bu vasıflar varsa cennete girer buyurdu. Bu sohbetle alakalı bizim hissemize neler düşmüş, hangi dersi çıkartmamız lazım? Bir, iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar cennet bahçelerinde olacaklardır. Zalimler ise yaptıklarından ötürü korkuya kapılacaklar, zangır zangır titreyecekler o gün ama o gün titremenin, korkmanın onlara hiçbir faydası olmayacak. İki, doğru sözlü olmak, verilen sözü yerine getirmek, emanete riayet etmek, namusu korumak, harama bakmamak ve elleri haramdan uzak tutmak cennete götüren güzel amellerin içindedir. Üç, başta Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh olmak üzere her biri yıldız olan sahabe-i kiramı, kiramın hayatını örnek almak, onlar gibi faydalı amellere sarılmamız gerek. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hayatını sahabe efendimiz bize niye anlatıyor? Yani bu hadis olarak bize kadar niye geliyor? Örnek alalım, ders çıkartalım, aynı hallerle biz de hallenelim diye. Aynen biz de fakiri doyuralım diye, biz de cenazeye gidelim diye, biz de hastayı ziyaret edelim, biz de oruç tutalım diye. Bunun her bir tanesi bizim için ayrı ayrı örnek olmaktır. Dört, Müslüman hem namaz kılarak, oruç tutarak Allah'a karşı vazifesini yapan, hem de din kardeşinin cenazesine katılarak derdiyle dertlenen, sıkıntısını gidererek hasta ziyareti yaparak çevresindekilere karşı sorumluluklarını yerine getiren insandır. Şimdi bakın, sadece İslam Rabbimizle olan irtibatımızla bitmiyor. Ya İslam hayatımızın her alanına müdahil. Benim komşumla olan irtibatıma da Rabbim müdahale ediyor. Benim annemle irtibatıma Rabbim müdahale ediyor. Benim ticaretteki alacağıma vereceğime Rabbim müdahale ediyor. Demiyor ki sadece kulum sen beni memnun et, gerisi kolay. Sen hele ki namaz kıl, namaz çıktıktan sonra hırsızlık yap, onu ayarlar biz demiyor. Hele sen orucu tut, yaptığın namussuzluklar ben silerim, ayarlarım demiyor. Ya hem namaz kıl, hem namussuzluk yapma. Hem oruç tut, hem komşuna iyi davran. Hepsini beraber istiyor. İslam parça bir pinçik bir din değil. İslam hayatımızın her alanına müdahale eden, her tarafı düzene sokan bir din. Hastayı da ziyaret edeceğiz, cenazeye de gideceğiz ama orucu da tutacağız, namazda kılacağız inşallah. Beş, cennete ulaşmanın ilk şartı iman, Anahtardır o. İkincisi İslam, ibadettir o. Namaz, oruç, hac, zekat, zirve noktası ihsandır. Rabbi Zülcelal bizi bu vasıflar, bu vasıflarla inşallah mücehhez eylesin. Ve ahiru davahu enilhamdülillahi rabbil alemin.